Peri çabuk eşyalarını topla, gidiyoruz buradan.
Ne oldu sana?
Konuşma hemen!
Nereye? Ya anne ne oluyor?
Peri çok konuşma, eşyalarını topla dedim.
Beni korkutuyorsun.
Korkma bir tanem. Ne olur dediğim yap, eşyalarını topla. Ablamlar nerede?
Bilmem, dışarıdalar herhalde.
Hadi Peri eşyalarını topla hadi.
İkizim. Ya ne oldu? Annemin sesi bir tuhaftı.
Ne bileyim ben?
Mendebur musun sen?
Evet, olabilir.
Ya neden? Ya bir şey biliyor musun? Bana mı kızdı, neye kızdı? Ne biliyorsan söylesene.
Bilmiyorum Selin. Ama bilsem söylerdim değil mi? Ben sır saklayamam sonuçta.
Neden bahsediyorsun ya sen?
Anne! Bir saniye, ne oluyor?
Bir sakin ol anne.
Sizi takip eden birileri oldu mu? Telefonla konuştunuz mu birileriyle?
Anne, ne bu halin, ne oluyor?
Ya takibi saçmalama.
Alın bunları. Sen de bunu al. Ayakkabılarınızı çıkarmayın. Hadi kızlar hemen gidiyoruz çabuk.
Anne nereye gidiyoruz?
Nasıl ya?
Kızlar bana soru sormayın şimdi ne olur hadi.
Her şeyi bırakıp gidiyor muyuz?
Ya bana şimdi soru sormayın. Dışarı gidince hepsini anlatacağım. Hadi dedim lütfen.
Hayır!
Nazlı hadi dedim. Al valizi dışarı dedim. Hadi dedim.
Anne hayır! Hiçbir yere gitmiyorum, hayır! İzmir'e mi gidiyoruz, tatile mi gidiyoruz, nereye gidiyoruz? Ya sen bizi oradan oraya nereye sürüklüyorsun anne, nereye gidiyoruz? Hayır, neden gidiyoruz söyle.
Bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim şey şu anda ben burada duramam. Duramam, anladın mı? Duramam. Bilmiyorum. Şimdi alıyorsunuz o valizleri, hemen dışarı çıkıyoruz. Yürüyün.
Anne tamam. Sen iyi değilsin, bir şey olmuş.
Kızlar yalvarıyorum bana soru sormayın lütfen.
Anne özür dilerim.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa bir yanına vurur.